Borsada üç temel analiz vardır arkadaşlar. Birincisi temel analiz. Yani biz burada bilançolara bakıyoruz. Karlı mı, zararlı mı şirketler. İkincisi teknik analiz arkadaşlar. Üçüncüsü de takas analizi. Benim burada en fazla dikkat ettiğim şey takas analizidir. Çünkü bir hisse senedinin alıcısı yoksa, o hisse senedi ne kadar karlı da olsa o hisse senedi yükselmiyor arkadaşlar. Biz birçok hisse senedini takas analizi yöntemiyle tespit ettik ve ne kadar başarılı olduğunu, çalıştığını bizzat birebir de ben biliyorum. Bu sebepten dolayı her hafta balinalar hangi hisseleri alıyor buna bakıyoruz. Deutsche Bank, Citibank, emeklilik fonları, yatırım fonları hangi hisseleri alıyor? Listenin başında birazdan zikredeceğimiz birkaç defa zikredilen hisseleri görürseniz, yani Deutsche Bank almış, Citibank da almış, emeklilik fonları da almış. Görüyorsunuz birinde liste başı, diğerinde üçüncü, diğerinde beşinci. Önümüzdeki hafta o hisseyle kes, ilgili kesinlikle hareket oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bunun kaçarı yok. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Bazı hisse senetleri var. Yine analiz sırasında belirtiyorum. Bakacağız. Önümüzdeki hafta bu hisse senetleriyle ilgili hareket bekliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki hafta borsa bana göre pozitif olacak. Çünkü Perşembe günü Merkez Bankamız faiz indirecek arkadaşlar. Faiz indirmeye başladı ve özellikle iki bin yirmi beşin ikinci yarısından itibaren borsada çok daha agresif yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Neden? Çünkü borsayı yukarı sürükleyen şey para girişidir. Para girişi, yani şu andaki para girişi borsaya ciddi anlamda var mı? Yok. Bir alternatifi var. Nedir o? Faiz. Faizin hala neredeyse yüzde kırk beşe yaklaştı, kırk altı falan getirisi var. Şimdi adam yüzde kırk beş kırk altı getiri dışarıda garanti para varken birazdan model portföyleri görüyoruz. Adam model portföyü diyor ki bunun yüzde otuz yüzde kırk getirisi var. Ya yüzde kırk getiri, öbür tarafta garanti faizde yüzde kırk getiri var. Niye borsaya getirsin parasını soksun ki yatırımcı? Yani büyük bir alternatif. Ama ne olacak? Bu faiz indirimleriyle birlikte arkadaşlar faiz düşmeye başlayınca faizin bir cazibesi kalmayacak. Cazibesi kalmadığı zaman faizden çıkan para borsaya girecek. Borsaya girdiği zaman da borsa coşacak. Ben iki bin yirmi beş ikinci yarısında bunu bekliyorum. Ama şimdi nedir? Şimdi alım zamanı. dokuz bin beş yüze endeks yaklaştığı zaman işte alım zamanı. Hangi sektörler söyledik? Çimento, G Y O, inşaat ve hatta otomotiv de geliyor peşinden. Otomotiv arkadaşlar iki bin yirmi beşe damgasını vuracak sektörlerdir. Onun dışında hisse bazlı, hisse bazlı hareketleri göreceğiz. Bu videoda başka ne var?
Bir defa arkadaşlar tüfek icat oldu, mertlik bozuldu, yapay zeka icat oldu. Yapay zekadan yararlanmamız lazım. Teknolojiden yararlanmamız lazım. Yok kardeşim, ben yiğit adamım. Ben sadece kılıç kalkanla hala mücadele etmeye devam ediyorum derseniz arkadaşlar sizi maalesef avlarlar bu piyasada. Onun için yapay zekadan destek almamız lazım. Yapay zeka önümüzdeki hafta hangi hisselerle giriyor? InvestingPRO yapay zekası. Bakacağız arkadaşlar hangi hisseleri seçmiş, tek tek değişiklikler var. Bunlardan da bahsediyoruz bu videoda arkadaşlar. Öte yandan iki aracı kurumumuz İş Yatırım ve Yapı Kredi model portföylerini açıkladılar. Özellikle İş Yatırım, İş Yatırım üç tane hisse senedi arkadaşlar yüzde yüzün üzerinde getiri hedefliyor. üç tane hisse senetleri, hisse senedi ile ilgili hangi hisse senetleri bu? Bütün bunlar bu videoda olacak arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar videomuzun bu bölümünde yapay zeka, InvestingPRO yapay zekası önümüzdeki haftaya hangi hisselerle giriyor, hangi hisseleri seçti onu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Investing'le bir anlaşmamız var. Bu videonun açıklamalar bölümündeki ya da yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız InvestingPro'yu indirimli bir şekilde piyasadaki en indirimli, en ucuz InvestingPro'yu edinmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Burada BIST yüzü geride bırakın bölümü var. Bir de enflasyonu yenin bölümü var. Görüntüleyiciye tıklıyoruz arkadaşlar ve bize açıyor. Acaba yapay zeka önümüzdeki haftaya hangi hisselerle giriyor? G L Y H O listenin birinci sırasında arkadaşlar. Yeotek, A V P G'ye, İŞGYO, Yapı Kredi Bankası, A K S G'ye bunlarla giriyor arkadaşlar. iki, dört, altı tane hisse senedi seçmiş. A G S, Galata Wind, Mavi bunlar çıkmış arkadaşlar. G L Y H O liste başı BIST yüzü yenin sekmesinde. Burada tabii ki orta büyüklükteki ve büyük şirketler var. Ee, onun dışında bir de sadece orta büyüklükteki şirketlerin olduğu enflasyonu yenin bölümü var arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman görüntüleyici bölümünden aşağı doğru iniyoruz. Burada da İpek'e, listenin başında İpek'e'yi almışlar. G L Y H O burada da var. Her ikisinde de var G L Y H O. Bu dikkatimizi çekiyor. Yeotek, A V P G'ye yine her ikisinde var. T S K B bugün önemli bir sıçrama yapmıştı. Arkadaşlar bu çim, Ecilce, A R S bu hisselerle InvestingPRO yapay zeka önümüzdeki haftaya giriyor. Arkadaşlar öte yandan biliyorsunuz bir hisse senedi aldınız ya da almayı düşünüyorsunuz. Buradaki en önemli kafamızdaki soru bu hissenin ederi nedir? Gerçek değeri nedir? Bunu hızlı bir şekilde öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Mesela şuraya şirketi arayın bölümüne Miatek yazalım. E, Miatek yazalım arkadaşlar.
T H Y A O yazalım. Türk Hava Yolları bilinen bir hissemiz olsun yazalım. Bize hızlı bir şekilde bunun adil değerini gösterebiliyor. Hisse haftayı üç yüz üç lira elli kuruştan kapatmış arkadaşlar ve adil değeri üç yüz kırk liradır bunun diyor ve yüz, yukarı yüzde on ikilik e, potansiyeli var diyor. dokuz modellemeye göre bu modellemeler de arkadaşlar başta inna indirgenmiş nakit akışı pro, e, yöntemi kullanılıyor. Bu halka arzlardaki hisselerin değerleme yöntemidir. Onun dışında denk şirketler baz alınıyor. Birçok e, değer var içerisinde ve sonuçta bir adil değerini buluyor arkadaşlar. Normal bir insanın kendi uğraşıyla bu şekilde bir değer bulması çok zor. Ee, arkadaşlar program bu şekilde karşımıza çıkarıyor. Öte yandan analist hedefleri de var Türk Hava Yolları ile ilgili. üç yüz otuz bir lira en düşük, en yüksek dört yüz doksan altı lira, medyan e, dört yüz otuz altı lira olur diyor on iki analist bu hisse senedi için. Bu şekilde hızlı bir şekilde siz de aldığınız ya da almayı düşündüğünüz hisse senedinin adil değerini hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Bu videonun açıklamalar bölümündeki ve yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız InvestingPro'ya indirimli bir şekilde edinebilirsiniz arkadaşlar. Burada birçok özellik var. Anlatmakla bitmez. E, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu sebeple diğer özelliklerine girmiyorum. Şimdi videomuza devam edelim. Bugün arkadaşlar İş Yatırım model portföyünü açıkladı. Yapı Kredi de açıkladı. Yapı Kredi'de e, Türk Telekom çıkarıldığı yerine Turkcell getirildi ama İş Yatırım birçok hisseyle ilgili hedef fiyatını açıkladı arkadaşlar. E, burada yüksek getiri bekledikleri hisselere odaklanacağız. yüzde yüze yakın olanlara odaklanacağız. yüzde yetmiş dokuzluk A G Hol var arkadaşlar. A G Hol yüzde yetmiş dokuzluk, biraz daha aşağı iniyorum. Siz ekran görün durdurarak bakıp e, sizle ilgili hisseleri de görebilirsiniz. Ben hepsini okumayacağım arkadaşlar. E, burada yüzde yüz üçlük Teknosa var arkadaşlar. Teknosa için iş yatırımın hedefi yüzde yüz üç. Tabii ki bu hedef fiyatlar arkadaşlar bir yıllık hedeflerdir ama üç ayda bir de bu şekilde revize edirler. Yani üç ay sonra bir daha böyle bir rapor yayınlanır ve belki hedef yükseltilir, hedef düşülür. Bu şekilde yıllık beklentidir bunlar. Bunu da belirteyim. Ee, Galata Wind için yüzde seksen bir demiş. Ee, Aydem için yüzde yetmiş beş demiş arkadaşlar ve Aksen için yüzde seksen birlik, A K F Y E için yüzde yetmiş beşlik bir yukarı hedefi var e, iş yatırımın arkadaşlar. Devam edelim burada. E, hedef düşürülen Selek Selçuk Eczanı'nın yüzde on beş düşmesini bekliyor e, iş yatırım. Bu da dikkatimizi çekti. Aksen'i söylemiştik. Biraz daha aşağı inelim. Tabi atlamak istemiyorum herhangi bir şeyi. Sat önerisinde bulunmuş. Petkim için çok ilginç. Petkim için sat önerisinde bulunuyor İş yatırım arkadaşlar.
Devam edelim. İş yatırımın yüzde yüz dokuzluk Ülker arkadaşlar. Ülker incelemesi yaptığımı biliyorsunuz. Ülker e, hissesi için yüzde yüz dokuz yukarı hedef açıkladı İş Yatırım. Anadolu Efes, yani Rusya'daki bölümüne Anadolu Efes'in biliyorsunuz Putin e, kayyum atadı. Bu sebepten dolayı hisse senedinin değeri çok düştü. E, e, İş Yatırım burada yüzde yüz ikilik bir e, şey görüyor. Yani e, potansiyel görüyor. Bu da ilginç arkadaşlar. Bu da dikkatimizi e, çekti. Onun dışında baktığım zaman Froto için yüzde yetmiş ikilik bir hedef var. Türk Hava Yolları için yüzde seksen dokuzluk bir hedef var. Benim arada kaçırdıklarım olabilir arkadaşlar. Sizler şöyle e, daha dikkatli bakabilirsiniz. Herhangi bir şey atlamak istemiyorum. Onun dışında da söylediğim gibi Yapı Kredi. Yapı Kredi e, arkadaşlar e, Turkcell'i model portföyüne aldı. Türk Telekom'u da e, model portföyünden çıkarttı. Bugün e, şurada arkadaşlar görüyorsunuz al önerisinde bulunmuş. Turkcell için yüzde elli dokuzluk bir potansiyel görüyor Yapı Kredi arkadaşlar.
Bakalım balinalar haftalık bazda hangi hisseleri toplamışlar? Önce fonlardan başlıyoruz. Emeklilik fonları, yatırım fonları, Deutsche Bank ve Citibank devam edecek arkadaşlar.
Haftalık bazda İş C T R en fazla almış emeklilik fonları. Baktığımız zaman şurada bir sermaye artırımı var. Ondan sonra da Mart ayının başından itibaren yukarı yönlü bir hareket olmuş emeklilik fonlarında arkadaşlar. Öte yandan e, E K G O, E K G O'da da yine özellikle şurada yirmi sekiz Kasım'dan itibaren bir yukarı hareket var. Bir satış da olmuş ama ondan sonra bir yukarı hareket var arkadaşlar. E, geçelim Batıçim e, sermaye artırımı var. Dohol. Dohol'de arkadaşlar dört Haziran'dan itibaren yukarı yönlü bir e, seçim var. Bu arada Trump e, pazartesi göreve başlayacak arkadaşlar. Ben Aydın Doğan'ın damadıyla Trump'ın damadının arasındaki ilişkiden bahsetmiştim. Kanalın takipçileri biliyor. G L R Mak yeni halka arz arkadaşlar. Oyak bakalım, Oyak'ta da sermaye artırımından dolayı bir yukarı. Ege G Y arkadaşlar bu da yeni. Çimsa, Çimsa'da evet burada bir toplama var arkadaşlar. E, sıfır bir Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren yukarı yönlü bir e, toplama var. Çimsa bir. K L G O bakalım arkadaşlar. K L G O'da da e, yirmi üç Aralık'tan itibaren bir yukarı hareket var. Tabii ki bizim e, aradığımız şey şu Çimsa gibi sağlıklı bir şekilde sürekli böyle yukarı giden bir toplama hareketi. Onu da antiparantez belirtelim. Limak'a baktığımız zaman Limak'ta başta bir satış olmuş. Uzun süre yatay. Burada dört Kasım'dan itibaren bir toplama başlamış arkadaşlar. dört Kasım'dan itibaren, ama ondan önce de ne yapmış orada? Bir satış yapılmış arkadaşlar. Şöyle biraz daha e, aşağı indireyim. Siz kendi hisselerinize de bakabilirsiniz arkadaşlar. Aselsan'a bakalım.
Evet, Aselsan'da da bir toplama var. yirmi yedi Eylül'den itibaren yukarı yönlü bir hareket ve toplamadan söz edebiliyoruz. Galata Wind'e bakalım arkadaşlar. Galata Wind'de özellikle yirmi dokuz Kasım'dan itibaren bir yukarı hareket var. Vakfe'ne dün bahsettiğim hisse arkadaşlar. Bu hisseyi de tabii ki e, bu fonların alıyor olması hisse açısından pozitiftir. Aksen, evet Aksen'de de toplama var arkadaşlar. Baktığımız zaman e, bu emeklilik fonları hangi hisseleri toplamış haftalık bazda dediğimiz zaman aklımızda kalan Aksen arkadaşlar, Aselsan ve Çimsa. Bu hisselerin toplandığını biz emeklilik fonları takasında tespit etmiş olduk. Analizimiz bu şekilde. Şimdi geldik yatırım fonlarına. Bakalım Pehol devam ediyor mu? Evet, Pehol devam ediyor arkadaşlar. Batıçim dediğim gibi onu dikkate almıyoruz. Bu sermaye artırımından dolayı listeye giriyor. İş C T R yine listenin birinci sırasında, diğerinde olduğu gibi arkadaşlar böyle e, sermaye artırımından sonra yukarı yönlü bir hareket gözleniyor. Ondan sonra gelelim Pehol'e, meşhur. Pehol'de de arkadaşlar devam ediyor. on dokuz Aralık'ta başlamış arkadaşlar. Ee, bizim videoyu izlemişler. <laughs> Alalım demişler. <laughs> Ondan sonra devam. E, satma matma yok. Hektaş. Hektaş arkadaşlar burada sermaye artırım var. Ondan sonra hafif yukarı var. Ciddi bir toplanmadan söz edemeyiz. Burada Ereğli'de de yine sermaye artırımı var. Ondan dolayı arkadaşlar. Tur S G de yine sermaye artırımı. ODAŞ'a baktık. Toplamak, e, Gülermak dikkat almıyoruz. DESA, DESA da yine yukarı bir hareket yapmış. Bu sermaye artırımından dolayı bir harekete benziyor. Onu ifade edeyim arkadaşlar. A K F G'ye burada e, aksine şey var. Satış var yani. A K F G'ye de aksine satış var. E, K L G O'ya bakalım arkadaşlar. İşte K L G O'da toplama var arkadaşlar. beş Ağustos'tan itibaren belki de bu hani G O hisseleri pozitif olacak diyorduk ya. İşte K L G O'da toplama var. Bir tane bulduk. Ee, Türk Telekom. Türk Telekom'da da yine ciddi bir toplamadan söz edemiyoruz arkadaşlar. Burada Agrot'a bakalım. Agrot'ta da bir şey yok. Trabzonspor, işte spor hisseleri değişiyor. Euro, Euro N burada da şurada bir sermaye artırımı ve sermaye artırımından sonra da satış yapmamışlar. E G G'ye bu yeni halka arz, onu çok dikkat almıyoruz. Oyakçı'yı ne yapmış? O da sermaye artırımı ve ondan sonra satmamış. Kalekim'e bakalım. Kalekim'de de özellikle şurada yirmi üç Aralık'tan itibaren yukarı yönlü bir hareket olmuş arkadaşlar. Şimdi ben şöyle listeyi biraz daha e, aşağı indiriyor, indiriyorum arkadaşlar. Siz kendi hisselerinize bakabilirsiniz. Tabii ki burada liste biraz kaydı. Ben şöyle bir daha aşağı indireyim. Siz bu şekilde kendi hisselerinize de bakabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki yatırım fonları da bu şekilde. E, Pehol devam ediyor. Onu gördük. İş C T R her iki bank, her iki fonda devam ediyor. K L G O, K L G O topladığını gördük arkadaşlar.
Yerli balinalar bitti. Geçtik yabancılara arkadaşlar. Deutsche Bank haftalık bazda en fazla Batı Çim. Tabi bunu dikkate almıyoruz dedik arkadaşlar. Bunun bir e, sermaye artırımı var. DESA. DESA da yine aynı şekilde arkadaşlar sermaye artırımı var. Astor. Evet, Astor topluyor arkadaşlar. Bu açık. yirmi beş Kasım'dan itibaren Deutsche Bank Astor topluyor. Çantaya bakalım. Çantada da dalgalı bir seyir var. Yani yirmi sekiz Haziran'dan itibaren bir artıştan söz edebiliriz ama sağlıklı bir toplamadan söz edemeyiz çantayla ilgili. Ee, burada Akbank'la ilgili satış var. Kızılbük'le ilgili yukarı bir hareket var arkadaşlar. Kızılbük G Y O bahsetmiştim biliyorsunuz. Ee, geçtiğimiz hafta biz tabii ki bir olay, olaydan sonra olayla ilgili bahsetmiştik. Ben Allah var Deutsche Bank'ın takasına dikkat etmemiştim ama orada da toplandığını görüyoruz. Ee, Koa Granit'e baktığımız zaman Koa Granit'te bir e, bedel sermaye artırımı var. R G Y O sermaye artırımı. Galatasaray yine sermaye artırımı. Vakfe'ne dün bahsetmiştik arkadaşlar. O da cılız bir şekilde şurada Ocak ayından itibaren yukarı hareket var. O da listeye girmeye başarmış ama şu anda e, sağlıklı bir toplamadan e, orada da söz edemeyiz. E, Türk Telekom'dan baktığımız zaman arkadaşlar yukarı bir hareket var. Biraz satış yemiş ama yine de yukarı bir hareket var ama tam sağlıklı bir toplama yok orada. E, Türk Telekom'da da sağlıklı bir toplama yok. ODAŞ'ta yine aynı şekilde. Çimsa, Halk Bankası, Borles'te son e, dönemde arkadaşlar şöyle bir yukarı e, on Ocak'tan itibaren bu bir sermaye artırımı hareketine de benziyor arkadaşlar toplamadan ziyade. Burada Tur S G bir sermaye artırımı yapmış. Ondan sonra da satış olmamış. Kuyaş'a bakalım. Kuyaş'ta da yine sermaye artırımı. T S K B. T S K B'de arkadaşlar yukarı yönlü hareket var. beş Eylül'den itibaren burada bir pozitif hareketten söz edebiliriz. Yani daha dört Eylül'den itibaren bir yukarı hareket var arkadaşlar T S K B'de, bunu ifade edelim. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Deutsche Bank'la ilgili olarak şurada T S K B dedik. Indes var arkadaşlar. Indes'i ne yapmış? Yatay devam ediyor Indes. Ondan sonra Surge'ye Surge'ye de yukarı bir hareket var arkadaşlar. Özellikle son dönemde. P S G O burada da bir e, sermaye artırımı, ondan sonra bir yukarı hareket olmuş. Turgeo yine aynı şekilde arkadaşlar. Çoğu bunların sermaye artırımından dolayı listeye girmişler. Yani burada bir ciddi anlamda bir toplanmadan ziyade sermaye artırımından e, dolayı girmişler. Burada T S K B'de de bir şey gördük arkadaşlar. Çimsa ya bakalım, Çimsa'da da bir yataylık var yani. Öyle tam bir toplamadan söz edemeyiz. E, Kızılbük'te bir son dönemde agresif bir alım yapmışlar. O dikkatimizi çekti. E, onun dışında Astor'da.
Astor'da toplama var. yirmi beş Kasım'dan itibaren arkadaşlar Deutsche Bank Astor topluyor diyebiliriz. Deutsche Bank'la ilgili analizimizde bu haftalık bu şekilde geçiyoruz. Citibank'a en büyük alıcı, en büyük balina, en büyük yabancı, borsamızdaki en büyük paya sahip olan kurum yüzde on ikilik paya sahip biliyorsunuz. Batı için dikkate almıyoruz dedik. Çünkü sermaye artırımı var. Oyak C burada bir bedel sermaye artırımı vardı arkadaşlar. Ondan sonra yukarı hareket yaptı. E, Trabzon tabii ki hepsinde listeye giriyor. Trabzon'un da yine bir sermaye artırımı vardı ama şurada e, yine son dönemlerde yukarı bir hareket var. Ben Trabzon'la ilgili şunu söylemiştim seksen kuruşken. Yani bu bir liranın altına düştüğü zaman sıkıntı demiştim. Bunu mutlaka bir liranın üzerine atarlar. Hatta iki liranın üstüne atmaları lazım. Çünkü bedelli yapmak istese yapamaz bu sebepten dolayı ve Trabzon'da e, hareket gördük. Sadece Trabzon'da değil, diğer spor hisselerinde de gördük de. E K G O arkadaşlar satış var E K G O'da. Turkcell'de yine satış var. Astor'a bakalım Turkcell'de ama şurada üç Aralık'tan itibaren yukarı bir hareket var. Yani uzun süreli bir satış olmuş. Ondan sonra iki Aralık'tan itibaren, üç Aralık'tan itibaren yukarı hareket var. Astor'u ne yapmışlar? Astor'da toplama var. Bakın sekiz Kasım'dan itibaren yukarı bir hareket başlatmış arkadaşlar. Burada bir sermaye artırımı olmuş. Sermaye artırımından sonra bir satış yemiş Citi'de. Ama yedi sekiz Kasım'dan itibaren yavaş yavaş yukarı yönlü bir hareket var. T S K B'yi ne yapmış Citibank? T S K B'de de aynı şekilde. Bakın T S K B dikkatimizi çekiyor. Yani önümüzdeki hafta ben T S K B'de bu takastan dolayı arkadaşlar hareket bekliyorum. Bir de şey var biliyorsunuz, Merkez Bankamızın faiz kararı var. Bankalar hareketli olacak. Bunlar içerisinde T S K B dikkat çekebilir. Burada ADESE, ADESE'de arkadaşlar sekiz Kasım'dan itibaren bir yukarı hareket var. Bu Borles şeydir arkadaşlar. Sermaye artırımı hareketidir. Türk Hava Yolları'nı ne yapmışlar? Uzun süre satmışlar ama Aralık ayından itibaren yavaş yavaş almışlar. Yani yavaş yavaş belki hava yollarında falan pozisyon alıyor olabilirler. Çünkü kışın alınmaya başlanır pozisyon. Yazın zaten karlarını açıklar. Hisse senetleri yazın agresif bir şekilde yukarı yönlü gidiyor zaten. Hava yolları turizmden dolayı. Vakıfbank'a bakalım ne yapmış? Vakıfbank'ta bir toplanma yok arkadaşlar. Aksa'yı ne yapmış? Aksa'da sermaye artırımı var. Ondan sonra yataya bağlamış. Yine Pegasus'ta yine aynı şekilde. Albaraka Türk'e bakalım. Orada satış var. Indes'e bakalım. Yine aynı şekilde. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Siz kendi hissenize şöyle aşağı, biraz daha aşağı indireyim. Hepsine bakmayacağım. Ee, bakabilirsiniz. K Z B G O var arkadaşlar mesela. Yukarı yönlü hareket görüyor musunuz? D A P G M görüyor musunuz arkadaşlar? Bahsettiğimiz hisseler bunlar. Yani bu şekilde takas analizinin ne kadar önemli olduğunu da e, anlayabiliyoruz. Yani bir hissenin alıcısı yoksa o hisse yukarı çıkmaz. Ne olursa olsun istediği kadar kar açıklasın. Bir hisse ne kadar zarar ediyorsa etsin, eğer alıcısı varsa yine yukarı çıkar.
Yani önemli olan birinci sırada alıcıdır. Onun için bu takas analizlerini her hafta yapıyoruz. Arkadaşlar bu haftada e, bu şekilde yaptık. E, yarın ertesi gün Golden Cross hisseleri gelecek. Önümüzdeki hafta güzel e, bir hareket bekliyorum Borsa İstanbul'da. Çünkü faiz indirimine başlayacağız arkadaşlar. Tabii ki burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Neden? Çünkü borsa bir sanattır arkadaşlar. Yoruma açıktır, psikolojiye açıktır. Her şey olabilir. iki kere iki dört etmez. Matematik çalışmaz. Yani her zaman aynı şeyler olmaz. Bu sebepten dolayı garantisi yoktur arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da hiçbir şekilde anlattığım şeyler yatırım tavsiyesi değildir. Bizim olabilecek gözüyle baktığımız şeyler olamayabilir. Siz e, lütfen yatırım kararlarınızı yatırım danışmanınızla birlikte alınız diyorum ve herkese bol kazançlar diliyorum.